Merhabalar değerli dostlarım. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel ama çok güzel günler diliyorum. Efendim 29 Haziran'da Balık Burcu'nda bir Satürn Retrosu var. Önemli bir retro ve önemli bir gezegen. Satürn gezegenini ve etkilerini biliyoruz. Ödülleri efendim çok büyük. Cezaları çok büyük. O bir öğretmen. Hayatımıza girip hayatımızın efendim akışını değiştirmek isteyen bir öğretmen. Burada retro yaptığı zaman biraz kendi nefsimize dönüp, şimdi bir de unutmayalım ki aynı yerde Neptün de var. Balık burcu, duygusal, merhametli, güzel bir burç esasında ve burada retro yaptığı zaman daha fazla efendim içe dönük, içimize dönüp daha neler yapabilirdik, neler yapmadık gibi bazı sorulara cevap bulma ihtimalimiz yüksek. Şimdi değerli dostlarım, çok önemli, bu retronun çok önemli şeysi olacak hayatımızda. Önemli odaklanma noktaları olacak. Bir şeylere dikkatimizi çekecek, bir şeylerde efendim cezamızı alma ihtimali çok yüksek. Bu yüzden dikkatli olmamızda fayda var ve şöyle günlük yaşantımızda korkuyu efendim fazlaca içimize sindirecek, kaygıyı, korkuyu, endişeyi, buna da dikkat edelim. Bilelim ki hava durumundandır bu durumlar. Hava durumu böyleyken ve bir şey varken geçmişten gelen konular, geçmişten gelen yaptığımız hatalar, bunların hepsini kendi kendimize zaten şey yapacağız. Bunun muhakemesini yaparak bu 4-4,5 ayımızı geçireceğiz. Yine burada şimdi efendim dediğim gibi kendi kendimizi cezalandırma veya kendi kendimizi ödüllendirme. İyi ki şunu yaptım veya keşke yapmasaydım gibi durumlar söz konusu olabilir. Şimdi burçlara gelirsek efendim hep bana dünyayı, dünya savaşının falan söylüyorsunuz. Türkiye ile ilgili şeyleri soruyorsunuz. Efendim korkulacak hiçbir şey yok. Bakın ülkemiz Allah'ımıza bin şükürler olsun. <clears throat> Her şey berkemal. Her şey çok güzel ve her şey çok daha güzele gidecek. Hiç de kimsenin endişesi olmasın. Hani diyorsunuz ki işte biz akrebiz, biz yengeçiz, o da bir balık falan. Bunları düşünmeyin. Korku kaygıyı düşündükçe o şeyi çekiyoruz üstümüze. Bunu da unutmayalım. Artık biz bunları 10 senedir, 15 senedir anlatıyorum. Ama şu anda bütün dünyada kuantum fizikçiler de aynı şeyi söylüyor. Çekim yasasını çalıştırmayın.
Kötülüklerle, olumsuzluklarla ilgili hastalıklarla, olumsuzluklarla, savaşlarla, savaşlar devam eder mi? Eder. Söyledim bunu. Devam edecek. Bazı bölgelerde savaşlar devam edecek ama ülkemizde selamet söz konusu, barış söz konusu. Allah'a emanet olalım hepimiz. Efendim gelelim ilk burcumuz Koç burcuna. Sevgili Koçlar, bu retro zamanını, bu retro 12. evinizde. Biliyorsunuz 12. evi pek fazla sevmem. Şimdi bu daha çok inzivaya çeker sizi, daha çok geçmişe götürebilir, daha çok sorumluluk verebilir. Yapmak istersiniz, yapamazsınız. Böyle bir durum söz konusu. Efendim peki şimdi o zaman nedir? Burada düşünceler ve geriye gidip bir şeylerde kendinizi suçlama demeyeceğim. Kendinizi böyle gözden geçirme. Neler yaptım? Neleri yanlış yaptım? Neler oldu, neler olmadı? Keşke şunu yapmasaydım gibi pişmanlıklar yaşıyorsanız burada bir nefsinizde gelişme söz konusu. Bunun olması gerekiyor zaten. Böyle bir şeye size sebep olabilir. Bakın burada bir şey daha var. Enerjinizi de yükseltebilir. Enerjiniz yüksek olabilir bakın. Yani bu önemli. Ama siz yine de kendinizi içe çekmek durumunda kalabilirsiniz. Efendim geldik sevgili burçtaşlara, sevgili boğalara. Sevgili boğalar, 11. evde geri giden bir Satürn. 29 Haziran'dan itibaren şimdi efendim bu neye işaret ediyor? Sosyal hayata, toplumdaki yerinize, efendim arkadaşlarınıza, fotoğrafınıza, görüntünüze, bunlara işaret ediyor. Şimdi bu nedir biliyor musunuz? Elinizdeki bütün maharetleri, bütün güzellikleri, kalemimi efendim üst katta unuttum. Onun için başka bir kalem alayım. O fırça çünkü. Şimdi burada ne biliyor musunuz? Kendi kendinizi güzelleştirme imkanınız çok fazla. Arkadaşlarınızla tekrar eskiden gelen konular, eskiden bunlara bir sünger çekip yepyeni gündem yaratabilirsiniz. Yepyeni gündemler oluşturabilirsiniz. Efendim kalbini kırdığınız insanların gönlünü alma ihtimaliniz çok yüksek. Yeter ki siz hünerlerinizi uygulayın. Yani aman konuşursa konuşsun, konuşmazsa konuşsun. Yok hayır efendim, tekrar sarılın. Nereye sarılın? Arkadaşlarınıza, dostlarınıza, cemiyetteki hayatınıza tekrar canlandırmaya şey yapın. Eskiden neler yaşadıysanız aynısını tekrarlamaya özen gösterebilirsiniz. Efendim geldik sevgili ikizlere. Sevgili ikizler, Canlı insanlar, canlı. Şimdi bu retro bazı istekleri, bazı başarıları gündeme getirecek. Başarı var. Yani bakın retro olsun, eyvah Satürn retroda işte falan, 10. evim, kariyer evim, iş evim falan, statü çok güzel, çok yarıyor size, çok güzel olacak. Buna bana güvenebilirsiniz. Bu konuda bu ikizler bu sene gerçekten iyi. Bir şeyler sizi üzse de sıksa da daha derinlemesine ineceksiniz. Bu 4,5 ay içerisinde olayların daha derinine ineceksiniz bakın. Şimdi şöyle bir şey daha var. İletişim sorunu yaşıyorsanız bazı kişilerle, bazı insanlarla, bazı kişilerle, şimdi bunlar da gündeme gelecek, bunlar da düzelecek. Yani sizin için sevgili ikizler bu retro gerçekten süper bir fırsat gibi bir şey. Çünkü geçmişe yönelik iş konularınızda neler yaşamıştınız, sanki aynılarını yaşama imkanı çok fazla. Ne güzel. Efendim geldik sevgili yengeçlere. Sevgili yengeçler. <clears throat> 9. ev. En büyük şans evi. <clears throat> Bir şeyleri öğrenme zamanı. En büyük şans evi dedik Kızılderili astrolojisine göre, ama bir şeyleri tekrar derinlemesine girip derinlemesine öğrenmek. Bazı uzun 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 yolculuklara hazırlıklar yapmak. Geçmişte tekrar ziyaret ettiğiniz yerler. Endişeye mahal vermeyin. Değerli dostlarım, endişe yok. Şimdi nerede zorluklar var biliyor musunuz? Bir kişinin böyle baskısı altındaysanız veya kişilerin baskısı altındaysanız işte burada biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz bu 4,5 ay içinde. Bunlar daha çok aileden birileri, akrabalar olabilir, aile olabilir. Efendim varsa çocuklarınız, yaşınız müsaitse bunlar olabilir. Yani sanki bir baskıdan artık çok fazla sıkılıyorsunuz. Bunu da söyleyebilirim. Efendim geldik sevgili aslanlara. Şimdi bakın bu retro Balık burcunda ya, Balık burcu da merhametli, iyimser bir burç. Onun için çok fazla da bunun retrosundan şey yapmayın, etkilenmeyin, üzülmeyin, korkmayın. O bir korku yaratacak, Satürn'üm ben retro, işte retro yapıyorum falan filan diyecek ama siz yapmayın. Endişe etmeyin, endişe yapmayın, kendinizi üzmeyin lütfen. Efendim geldik aslanlara. <clears throat> Sevgili aslanlar 8. evinizde Bazı sizden gizlenen hakikatleri efendim öğrenme zamanı. Hakikatlerin su yüzüne çıkması. Böyle vitrine koyuyorlar. Al bak gör bunlar oldu diye. Şimdi bazı aslanlar sanki bir miras konusuyla ilgili uğraş verebilirler. Miras konuları gündemde ve bundan bir kazanç sağlayabilirler. Veya bunun haberleri gelebilir. Değişiklikler var hayatınızda sevgili aslanlar. Bakın bu retroda bir servet kazanma ihtimaliniz var. Yani bazı retrolar bazı güzel olaylara, güzel konulara sebep olabiliyor. Önemli değişiklikler var. Önemli konular gündemde olacak. Dediğim gibi belki bir servet sahibi olacaksınız. Hayatı böyle kolay yönleriyle efendim şey yapacaksınız. Kolay yönleriyle görmek isteyeceksiniz. Öyle bir davranışlarda bulunacaksınız. Geldik sevgili Başaklara. Efendim sevgili Başaklar, 7. evde bu retro ve ikili ilişkiler, ortaklıklar ve evlilik. Şimdi burada evliliği canlandırma zamanı. Evliyseniz, <clears throat> yok değilseniz, ortaklarınız varsa, bir şirket sahibiyseniz, efendim anlaşmazlıklardan kaçının. Yani yaptığınız konularda, yaptığınız işlerde anlaşma sağlayın değerli dostlarım. Şeyi açmazsam, pervaneyi açmazsam çok şey oluyor. Böyle de çok darmadağın oluyor. Peki efendim, şimdi ne dedik? Dedik ki burada anlaşılır olun. Detaylayın her şeyi. Konuşurken lütfen anlatın. Susmayın. Derdiniz neyse anlatın. Şimdi bu 4,5 ay içerisinde bazı konular sinirlerinizi yıpratabilir. Sinirlerinizi bozabilir. Kolay yönüyle bakın. Eğlenceli yönüyle bakın hadiselere, olur mu? Yani zor taraftan bakmayın. Kolaylaştırın lütfen hayatınızı. Biraz zorluk var gibi size göre.
Ama yine parfümleri sıkmayı unutmayın tabii. Efendim geldik sevgili terazilere. Sevgili teraziler, bu Satürn 6. evde retro yaparken, geri seyrindeyken bazı <clears throat> rahatsızlıklar, borçlar, maddiyatla ilgili sorunlar, <clears throat> özür dilerim, maddiyatla ilgili sorunlar gündemde olabilir. Şimdi efendim bazıları özellikle sinirlerinizi bozmak için hani durdu durdu bu 4 ay içerisinde tekrar verdiği borcu isteyebilir. Böyle bir durum söz konusu. Bazı sağlık sorunları, geçmişten gelen sağlık sorunları tekrar gündeme gelebilir. Sizin veya bir yakınınızın da olabilir bakın. Şimdi bu süreçte borç verme, kredi alma, kredi verme, kimseye kredi açma ya da efendim birisine kefil olma, imza atma, bunlardan tamamen sakınmanız gereken en önemli burç terazi burcu. Lütfen dikkatli olun. Olur mu? Bazı zorluklar var. Bu konularla ilgili daha çok. Yani imza attınız, bir daha efendim onu ödemek zorunda kalırsınız. Borç verdiniz, alamazsınız. Aldığınız borcu ödeyemezsiniz. Almayın da vermeyin de. Geldik sevgili kahramanlarım, güzel akreplere. Akrepler, sevgili akrepler, 5. ev. 5. ev çocuklar ve aşk evi, duygusal hayatınızdaki konular gündemde. <clears throat> Sanki bir dengeye oturtmak istiyorsunuz hayatınızı bu süreçte. Çocuklara da artık ne daha fazla iyi ne daha fazla olumsuz. Aşkta ne daha fazla efendim ışıltılı sıcak bir aşk, ne ortada dengeyi sağlayayım ben artık diye davranma ihtimaliniz çok yüksek. Çocuklarla çok güzel vakit geçirme zamanı. Çok ama çok güzel vakit geçirme zamanı bakın. Çocuklar gündemde. Olumsuz hiçbir şey yok. Onların hatırını alıyorsunuz, gönlünü alıyorsunuz. Biraz da zorlansanız da kendinizi sıkıyorsunuz ve de yine de çocuklarla gündem çok ama çok güzel. Ama duygusal hayatta, yani sevdiğiniz kişilerle, eşle, sevgiliyle veya sevdiğiniz insanlarla bir denge kurmak istiyorsunuz artık. Ne fazla ileri ne fazla geri. Yani ortada bir yer, öyle bir ders veriyor size bu Satürn. Yani ileri gitme, geri de dönme. Orta halli, orta şekerli. Sevgili akrepler, çılgın akrepler ayrıca. Efendim geldik sevgili yaylara.
Burada ev konuları. Dördüncü ev. Dördüncü evde burada efendim büyük değişiklik söz konusu. Taşınma, ev satma, ev alma, yepyeni bir ev veya satarken büyük kazanç sağlama. Yine yuvayla, evle ilgili, aileyle ilgili, ailenizle birlikte bir şey kazanma. Efendim veya bir yatırımlar zinciri söz konusu. Bu şey size iyi geliyor. Ancak burada bunları satarken, alırken, bazı ticari yönlere imza atarken yanınızda da birilerinin olmasında da fayda var. Çünkü bir şeyi sağlamak durumundasınız. Kandırılmamak, her şeyi efendim şeyinde yapmak, yani daha gerçekçi dost, daha cesur, daha bilgili bu konularda daha çok efendim nedir? Evle, yuvayla, alımla, satımla, tanıtımla ilgili birilerinden destek almanız şart olacak. Destek alarak yapın çünkü başarı çok yüksek sevgili yaylar. Efendim geldik sevgili oğlaklara. Üçüncü ev. Üçüncü ev biliyorsunuz ilişkiler evi. Kardeşler, ilişkiler. Onlarla ilgili bazı kararlar alma vakti. Çok doğru kararlar alacaksınız. İyi düşünün. Bu Satürn'ün retrosundan çekinmeyin, korkmayın. İyi düşünün değerli dostlarım. Çok başarılı olacaksınız bakın. Özellikle de kardeşlerle ilgili varsa bir durum, bunların hepsi düzelecek bu süreçte. 4,5 ay süreç uzun. Yani bir şeyi uzatırsanız uzar, daha kötüye gider. Yok, tutarsanız orada durur, kalır. Lütfen hangisini yapmamız gerekiyor? Bir yerde durmamız ve de kaderle birlikte efendim çalışmamız çok daha efendim sağlıklı olur hayatımız için. Şimdi burada bazı sizinle ilgili, sevgili oğlaklar, sizinle ilgili bazı dedikodular. Ayyuka çıkan dedikodu deriz ya hani. Öyle ayyuka çıkan dedikodular söz konusu olabilir. Bunlar canınızı sıkabilir. Bu şeyle ilgili. Hani olmayan şeyleri insanlara duyurma. Şayet kamuya ait birisiyseniz, bir siyasetçi, bir sanatçı, bir Burada biraz sözlerle, tartışmalarla, dedikodularla ilgili bazı sıkıntılar söz konusu olabilir. Geldik sevgili kovalara. Efendim burada retro sizin ikinci eviniz, mal evinizde çok önemli tembihleyeceğim konu malınıza, mülkünüze sahip çıkma. Sevgili kovalar, sanki bütün zihninizi bu mal konularına odaklanıp öyle bir şey yapıyorsunuz ve de aile ilişkileri de malla birlikte. Yani hem mal hem aile ya da ikisi birbirine bağlı konular. Ailenizle ilgili mallar veyahut da işte sattınız, onlara da vermek zorundasınız. Aldınız, birlikte kullanmak zorundasınız. Böyle bir durum söz konusuysa efendim ailenizle çok daha anlayış çerçevesi içinde bir şeyleri yapmak zorunda olabilirsiniz. Bakın en zorlu konulardan en doğru şekilde efendim çıkacaksınız. Geldik son burcumuz balıklara. Efendim sizin burcunuzda 29 Haziran'da bu retro başlıyor. Bu Satürn retrosu kendinize odaklanma, gelişme. Çünkü Satürn gelişmeyi seviyor, iyiliği seviyor. Aslında ben iyiyim, <clears throat> öğretmenim, elimde sopa var, iyiyim ama gelişene iyiyim. İyiye iyiyim, iyi şeyler yapana ödüller vereceğim, ödüllerimle bekliyorum diyor. Bakın Mars da aynı şeyi diyor. Hani biz hep kötücül kötücül ben demem ama. Yani kötü <clears throat> gezegen değil. Ama kötüye kötü. Şimdi efendim burada çevrenizde bazı hadiseler sizin canınızı sıkabilir. Çevrenizde olan olaylar ve hadiseler nasıl biliyor musunuz? Sabırla hani her şeyi tedavi ediyoruz ya, dedik ya sabır en önemli diye. Değerli dostlarım, şöyle bir şey. Süreçler geçici. Şimdi 4 ay, 4,5 ay mı bekleyeceğim? 4,5 ay beklemeyeceksiniz. Bir şeylerin daha düzgün, daha iyi, daha güzele gitmesi için bir müddet şu düz yoluna devam edene kadar devam etmekte, sabırlı olmakta, iyicil konuları deşmekte, iyilik yapmak, sadaka vermek, zekat vermek. Yani bunlar daha çok balık burcunun yaptığı şeyler bunlar. Ne dedik? İyilik ve merhametli temsil eden bir burç olduğu için Hata yapmamaya dikkat edin çünkü o hata yani benliğinizle, sizinle ilgili. Çünkü retro sizin efendim burcunuzda olduğu için sizi etkileyecek, direkt etkileyebilir. Her konuda art düşünceli olmayın. Olmamalı. Olmamalıyız hiçbir zaman zaten. Çünkü hangi evde bulunuyorsa, hangi evde geri gidiyorsa o evin konularını gündeme getirip hasar verecek, zarar verecek. Hani o kendisi aslında iyilik yapmak üzere yolda ama biz onu değerlendiremezsek burada efendim bir şeyler ters gidebilir. Hiçbir şeyiniz ters gitmesin. Ayağınıza taş değmesin. Efendim Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.